Ne istiyorsunuz benden? Lütfen bırakın beni.
Demek ki buradasın. Bu evden dışarıya çıkamayacaksın. Bu eve giren herkes gibi seni de öldüreceğim.
Yaşlı kadın ne olursun bırak beni. Bak senden çok korkuyorum, ben daha ufacık çocuğum ya.
Hayır, seni bırakmayacağım. Ellerimle lime lime doğrayacağım seni.
Git başımdan be. Yardım edin. Kimse yok mu? Hayır, buradan çıkış yok. Ne yapacağım ben şimdi, ne yapacağım?
Gel buraya. Kaçamazsın.
Git diyorum sana. Git, yaklaşma. Git buradan. Git. Yardım edin. Kimse yok mu? Yetişin. Öldürecekler beni. Olamaz, geliyor buraya. Saklan saklan. Burada saklanacağım, tamamdır.
Neredesin çocuk? Çık ortaya. Bak sana hediyem var. Keskin bir bıçak. Al bu bıçağı.
Olamaz. Git buradan. Git. Bırak beni.
Çocuk neredesin?
Tamam. Sesi uzaklaşmaya başladı. Buradan çıkmam lazım. Acilen çıkışı bulmam lazım. Sanırım şurada. Çabuk çabuk çabuk. Çıkış burada. He? Olamaz. Kapılar kapalı. Ne yapacağım ben şimdi? Nasıl açacağım?
Çocuk, kapıları kilitledim. Çıkamazsın.
Ses buradan geliyor. Çabuk yukarı çık. Buradan çıkmam lazım. Nasıl çıkacağım? Hayır, olamaz. Babacığım neredesiniz? Kurtarın beni. Neden geldim ben buraya? Neden? Nasıl çıkacağım ben bu evden?
Çocuk, buradan çıkışın yok. Yakalayacağım seni. Bu evdeki tüm kapıları kapattım.
Olamaz. Olamaz, tüm kapıları kapattım diyor. Buradaki kapı da kilitli. Ben nasıl çıkacağım buradan? Üst kata geliyor. Ne yapacağım ben, ne yapacağım? Şurada saklanayım.
Çocuk geliyorum. Öldüreceğim seni. Neredesin? Çık ortaya.
Git başımdan git. Ne olursun git. Görmesin beni, çok korkuyorum. Şöyle bakayım. İşte orada, olamaz, git. Gelme buraya ne olursun.
Yakalayacağım seni çocuk. Çık ortaya.
Arkadaşlar şimdi tam zamanı. Üst kata çıkacağım. Çabuk çabuk. Bunu başarabilirim. Evet, koş Arda koş. Beni görmeden kaçmam lazım. Tamamdır, işte bu kadar. Burada olduğumu bilmiyor. Belki burada bir çıkış bulabilirim. Şuralara bakayım. Acaba camı mı kırsam? Nasıl çıkacağım ben buradan ya, nasıl? Camları kıramam, çok ses çıkartır. Bu sayede beni yakalayabilir. Hayır, camları kıramam. Şuradan da çıkayım üst kata.
Çocuk, neredesin yoksa üst katta mısın? Geliyorum bak.
Olamaz, buraya geliyor. Acilen buradan çıkmam lazım. Köşeye sıkıştıracak beni. He? Buradan çıkabilirim.
Olamaz, çok yüksek. Buradan nasıl atlayacağım aşağı? O da ne? Orada bir şey var. Sanırım bu portal. Şurada bir sandık vardı. Şu sandığa bakayım. He? Bir paraşüt. Evet, paraşüt buldum. Buradan atlayabilirim. Aşağı atlayabilirim. İşte bu kadar. Tamamdır. Buradan aşağı atlayacağım. Ve kurtulacağım buradan.
Çocuk geliyorum. Neredesin?
Bunu başarabilirim. Şimdi şu portala doğru süzüleceğim. Sonra da buradan kurtulacağım. Babamların yanına döneceğim. Kurtulacağım buradan. Evet. Atlıyorum. Atlıyorum. Arkadaşlar, hakkınızı helal edin. Ben gidiyorum. Hayır. He? İşte bu kadar. İşte bu kadar. Kurtuldum. Bu kadar. Ağla büyükanne, ağla. Kurtuldum. İşte bu kadar arkadaşlar. Portala doğru gidiyorum. Tamamdır. Portala gidip artık buradan kurtulma zamanı geldi. Şu eve baksana ya, ne kadar korkunç. Evin dışarıdan görünüşü bile korkunç. Tamamdır. Evet. Şöyle hemen portala gireyim. Kurtuldum artık buradan. Beni hayatta yakalayamazsın büyükanne, hayatta. He? Oh be! Sonunda kurtuldum. İşte bu kadar. Sonunda kurtuldum arkadaşlar. Artık buradaki portallara hayatta girmem ya. Portallar çok korkunçtu. Çaki bebek var, bir de testere var. Hayatta girmem, hayatta. Korkunç büyükanneden zor kurtuldum zaten. Neyse eve doğru gideyim. Babam beni çok merak etmiştir. Hala gelen giden yok. Etrafta gözükmüyor Arda. Koruma! Sen bir şey gördün mü koruma? Arda'yı gördün mü?
Hayır fakir. Etrafa bakıyorum ama hiçbir şey görmedim.
Tamam koruma. Gözünü ayırma. Her an Arda çıkıp gelebilir. Arda neden girdin o portala, neden? Zengin, keşke biz de girseydik portala.
Fakir kardeşim, bu çok riskli olurdu. Arda'nın başı şu anda belada olabilir ama yapacak bir şey yok. Portala girmeyecekti. Portal çok tehlikeli kardeşim.
Doğru söylüyorsun zengin. Doğru söylüyorsun. Arda neredesin oğlum, neredesin? Evet, eve geldim sayılır. Koruma orada. Sonunda kurtuldum oradaki portallardan. Neyse hemen eve gideyim. Çabuk çabuk çabuk. Koruma, ben geldim koruma. Buradayım.
He? Arda neredesin sen?
Koruma, ben yine her zamanki gibi başımı belaya soktum. Asıl babamlar nerede? Beni çok merak etmişlerdir.
Evet Arda, seni çok merak ettiler. İçeride bekliyorlar. Çabuk yanlarına git.
Tamam koruma, tamam. Sen hiç merak etme. Babamlar korkmakta haklı. Beni çok merak etmişlerdir. Babacım açın kapıyı, ben geldim. Bu Arda'nın sesi.
Arda oğlum sen neredesin Arda? Neredesin sen? Babacım hani orada portallar görmüştük ya şu ileride. Evet oğlum o portallara gittin değil mi? Doğru söyle Arda. Evet baba ya çok merak ettim. Ben de dayanamadım gittim ne yapayım? Arda geç içeri. Çabuk geç oğlum. Bunun hesabını sana soracağım. Yeter artık. Ama babacım ne yapayım ya ben daha çocuğum. Rüzgar da çocuk. Ama böyle yaramazlıklar yapmıyor senin gibi. O çok akıllı bir çocuk. Gel Arda buraya gel. Çabuk gir içeri. Arda artık cezalısın. Sana ceza vereceğiz tamam mı? Tamam babacım tamam.
Evet kardeşim, doğru söylüyorsun. Arda artık bir cezayı hak etti. Tek ayak üstünde dursun bir gün boyunca.
Hayır zengin, öyle bir ceza değil. Daha güzel bir ceza. Bu cezayı da takipçilerimiz belirleyecek. Arkadaşlar Arda'ya ne ceza vermemizi istiyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın. Arda artık sen güzel bir cezayı hak ettin. Hep yaramazlık yapıyorsun. Evet babacım haklısın, doğru söylüyorsun. Ben çok yaramaz bir çocuğum. Korkunç büyükannenin yanına gittim. Az kalsın beni öldürecekti. Bu elimdeki paraşüt olmasaydı çoktan ölmüş olurdum belki de. Arda sakın bir daha böyle şeyler yapma. Şimdilik yukarı çık. Sana cezayı takipçilerimiz verecek. Yorumlarda ne yazarlarsa o cezayı sana vereceğiz. Tamam babacım tamam. Yukarı çıkıyorum ben, odamdayım. <laughs> Olamaz ya, ceza alacağım. Ama büyük bir ceza almak istemiyorum. Yoksa ben ne yaparım? Umarım takipçiler bana acır ve güzel bir ceza verirler. Neyse yapacak bir şey yok. Ben kendim kaşındım. Arkadaşlar ne olursunuz bana kötü bir ceza vermeyin. Yoksa ben ne yaparım ya? Ben daha ufacık çocuğum. Lütfen acıyın bana. Neyse. Ben de birazcık yatıp uyuyayım. Korkunç büyükanneden kaça kaça çok yoruldum ya.
Fakir kardeşim, Arda'ya ceza verme ya. O daha küçücük çocuk. Yapar böyle yaramazlıklar, boş ver.
Hayır zengin. Şu ana kadar hiç ceza vermediğim için böyle şımarık bir çocuk oldu. Eğer ki şu ana kadar doğru düzgün disiplinli bir şekilde büyütseydim onu böyle yaramazlıklar yapmazdı. Artık yeter. Takipçilerimizin istediği cezadan vereceğim ona.
Tamam kardeşim, sen bilirsin. Ama bir yandan da doğru söylüyorsun. Bazen öyle şeyler yapıyor ki biz de artık bıkmış durumdayız yani. Belki ceza verdikten sonra da böyle şeyler yapmaz bir daha.
Neyse zengin, ben birazcık dışarıdayım. Birazcık kafa dinlemem gerekiyor. Akşam da olmaya başladı. Güneş yavaş yavaş batıyor.
Öf Arda ya, öf! Ben böyle olmasını istemiyorum. Ben çocuğuma bağırmak istemiyorum. Ama hep kendisi kaşınıyor. Ne yapsam da ne etsem de yaramazlık yapmaya devam ediyor. Keşke bu kadar yaramaz bir çocuk olmasaydı. Keşke. Dur korumaya da sorayım. Koruma.
Ne oldu fakir?
Koruma. Arda çok yaramazlık yapıyor. Sence de öyle değil mi?
Aynen öyle fakir. Bayağı yaramaz bir çocuk. Ama çocuk işte yani, adı üstünde.
Koruma. Arda'ya bir ceza vermeyi düşünüyorum. Sence ne cezası versem?
Fakir. Bence e, evden dışarı çıkmama cezası ver. Hem bu sayede yaramazlık da yapamaz.
Daha önceden o cezayı vermiştim. Bu sefer de evde yaramazlıklar yapıyor. Daha farklı bir şey düşünmem lazım. Neyse, düşünerek bulacağım artık. Yapacak bir şey yok. Düşün fakir, düşün. Ne cezası versem bu çocuğa? Yoksa yaramazlık yapmaya devam edecek. Neyse, zengin, ben yatıyorum. Size iyi geceler.
Tamam kardeşim, sana da iyi geceler. Biz de şimdi zaten yatacağız.
Tamam zengin. Rüzgar gibi keşke akıllı bir çocuk olsaydı. O zaman ona ceza değil ödül verirdim. Şuna baksana. Kendi yatağında bile yatmıyor. Arda düzgün yat hadi. Bana ne baba, ben böyle yatacağım, bana ne? Arda bak kızıyorum. Hayır baba, sen zaten bana hep ceza veriyorsun. Başka bir şey yapmıyorsun. İyi, ne halin varsa gör ama o cezayı vereceğim. Takipçilerimiz hangi cezayı derse o cezayı vereceğim sana. İyi baba, ben de o zaman böyle yatarım. Arkadaşlar Arda'ya ceza vermemi istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Arda'ya güzel bir ceza verelim. Şimdilik bu kadar. Yarınki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.